Chef Bi'den Her Gün Yüksek dinliyoruz.
Büyümen gerekli, sen hala davranıyorsun çok küçük. İstemeden görürsen yaparsın, emin ol beni düşür. Düşür, düşür. Görüyorum hepinizi çok küçük. Otobanda son gaz hızla. Gidiyorum uçurumlara doğru. Tüm ışıklar daha da parlar. Tüm ışıklar, tüm ışıklar kapandı. Gidişini kutluyorum arkadaşlarımla. Burada sen de konuşuyorsun gece boyu beni arkadaşlarımla. Her saat her saniye salise yapma. Hesaplıyorum hepsini tekrar. En baştan başlayalım ah. Yoksun bak yoksun sen ah. Olmazsan daha iyi gibi zaten çok takılıyorum ya. Her gün yüksek, çok yüksek. Her gün yüksek, her gün yüksek. Düşemem artık. Beni çekiştirmeyi bırak, sıkıldım kimleysem kimliğim artık. Seni yalnız bıraktım, farklı tenleri tattık. Seni tek başına bıraktım gittim ve bunu ben seçtim ya varsın. Ah, her şeyi yaktım ey. Her gün yüksek, çok yüksek. Çok yüksek. Beni kaybettin, kaybet, kaybettin. Daha da daha da fazla. Gelirim aklını unutmak istedikçe yaşarsın yaşattıklarını bir gün, emin ol daha da fazla. Daha da daha da yazma. Sildim tüm fotoğraflarımızı bu şehirden, gitmek istediğin gün sakın ha dönüp beni arama asla. Orada dur, fazla yaklaşma. Çok bu çok yüksek inan hep ay sen sen konu senden de çok var. Bu gece abi çek çek. İki üç daha her gün yüksek kal, düşme sakın ha, tutmam ki asla susacağım sanma hiç, içimde kin var. İzle şimdi git hayatın film var. Başrol hep benim ve sen bu filmde yer almadın ki hiç. Şaşırma asla, gözlerimde kan, ellerimde kayıp uykularım var, görmedin ki hiç. Ölmek istedim kaçıncı defa, kaçıncı kez beni görmek istedin. Sen beni kaybettin, geri dönmek istedin. Her gün yüksek, çok yüksek. Çok yüksek. Beni kaybettin, kaybet, kaybettin.
Alo, alo. Eskiden olsa dudaklarım yanana kadar içerdim. Şimdi söndürmeden attığım yarım bir sigara gibisin. Yani yandığınla kal. Sonra küllerinden doğacağını düşüneceksin. Gittiğin yerde kaldığınla yan. Farklı birine dönüşeceksin.
Vay be.
Güzel sound ama.
Harbiden çok güzel bir sound bu arada.
Evet.
Gerçekten çok beğendim. Altyapıya bayıldım ve vokal melodisi çok iyi.
Mix falan da gayet tatlı.
Gerçekten çok iyi. Mix de çok tatlıydı. Nakarat çıktığı tonlar da çok tatlıydı. Yani şarkıyı gayet iyi söyledi. Nakarat okuyabilen fazla rapçi görmüyoruz hayatta. Bu onlardan biri.
Chef Bİ M P'den benim ilk kaydı <laughs> aldığım yerden.
Aa, hadi be.
Tabii.
Karşıyaka sokaklarında.
Karşıyaka sokaklarında.
Chef Bi'den e,
Chef Bi'yi ben ilk şeyle Stabile satmıştı o dansöz. yirmi ikide miydi? yirmi üçte mi? O dönem. iki bin yirmi iki sonları falan.
dansözü hatırlıyorum ben. Evet.
O bayağı sağlam bir disti. Orada ilk şey yaptım. Denk geldim.
Hı, güzel sound.
Ama sağlam. O diste sağlamdı. Genel olarak iyi de tam bir patlama yaşayamıyor ama hani bir, bir patlaması lazım artık. Öyle hissediyorum yani.
Chef Bi'nin kendisinin mi?
Aha.
Ha. Çünkü şarkı bazında konuşacak olursak patladığı noktalar beni çok tatmin etti.
Tabii tabii şarkı güzel canım.
Tam girmesini istediğim yerde yükseldi, durgunlaştı, dinginleşti, hızlı kısımlar da vardı. O açıdan çok hoşuma gitti.
Rap'i de çok yetenekli.
Playlistime alırım ben bunu.
Güzel şarkı canım, güzel.
Evet.
Hakkını ver.
Kaç veriyorsun on iki üstünden?
Kaç veririm? Valla on nokta yedi veririm.
on nokta yedi mi? Ben de on bir veriyorum. Bir sonraki parçaya geçiyoruz.
Ya Yung Ouzo tanıyorlar ismi.
Ha, Yung Ouzo tanıyorlar ismi. İsmi. Manitanın bel kavisli. Kavisli. Şş, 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 chainlerimi duyun.
U U U U Dog Boys, Dog Boys, Dog Boys.
Ha, ha. Ha, Yung Ouzo tanıyorlar ismi. Kır gang. Manitanın bel kavisli. Gösterdiğin o paranın yapıyorum misli. Zaza Pineapple Express evet misti. Fazla para verdim görevi ekstra gizli. Agam mörde yaptı evet konum gizli. Küçük çocuk konuşmalısın benle sizli. Senin zulan kötü narkotik kolay bulur. Suzuki'de pusi yalamam. Pusi alırım fastan aga maşal. Para gelir festten bana maşallah. Saudi gibi altın dolu kasada. Mahallende makro center var nasıl tekin değil. Rezidansın bir katında agalarım Ekim'de. Değilsin düşündüğün gibi sikimde. Bu yüzden arama beni çekimde. Ha, Yung Ouzo tanıyorlar ismi. Kır gang. Manitanın bel kavisli. Gösterdiğin o paranın yapıyorum misli. Zaza Pineapple Express evet misti.
Manitanın bel kavisli.
Kavisli. Mahallende Makro Center var. Nasıl tekin değil? Nasıl, nasıl tekin değil?
<laughs> Şey, çerezlik bir şarkı olmuş.
Aynen. O iyi, iyi bir sözmüş ama. Evet.
Tatlı.
Yani ev koğuşta oturan biri ben çok tekinsiz bir yerde oturuyorum <laughs> dediğini hayal ettim.
Garip hisseder ha.
<laughs> Komiğime gitti yani.
Hissettirir daha doğrusu. Evet.
Ya da Gül sokakta oturuyor. Bilal ben çok tekinsiz bir yerdeyim abi.
Oralar tekin değil birader.
Bizim mahalle sıkıntılı.
Oralar tekin değil.
<laughs> Harbiden.
<laughs> Tatlı yani.
Evet. Klibi de şey bir anda çekmişler gibi sanki. Mesela sokakta arkadaşlarıyla takılıyorlarmış ya da eve gidiyorlarmış. İşte ne bileyim bir taşıttan eve yürüyorlar falan.
Hmm.
Acaba bu sokakta bir klip mi çeksek benim şarkı, yeni şarkıya edasında bir klip.
Ne?
Çünkü bir dakika yirmi üç saniyelik bir şarkı. Ona da böyle bir klip gider.
Öyle bir şey aynen. Batuflex gibi değil ya. Arabalar bunlar onlar, şarkı bir otuz dokuz.
Batuflex'inki çok üst düzeyde bir otuz dokuz.
kırk bile değil.
<laughs> Bir saniye daha uzat be kardeşim.
<laughs> kırk bile değil ya. Hani boş sahne koyan onun bir kırk gözüksün ya.
Aynen yani. Klip bayağı basic'ti ama şarkı tatlıydı. Hoşuma gitti açıkçası benim.
Şarkı tatlı hani.
Açılır yani. Dinle-, dinlenir.
Arkada çalsın falan gider şey.
Evet, biraz çerezlikti.
O sound'da.
Çok iddialı bir şarkı değil.
Chill bir sound yani.
Tanıyorlar ismi deyince.
Ama beat çok tatlı hani benim tam girmek isteyeceğim beat.
Aynen.
Biraz daha hi-hat'leri, kickler falan hızlandı mı bayağı ben severim yani.
Aynen. Beat tatlı. Çok da be- bir şey beklenmeyecek bir şarkı ama benim hoşuma gitti.
Aynen.
Ben de play- bunu da playlistime alırım bu arada.
Bunu ara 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 açarım yani.
Ara sıra dinlerim. Evet, ara sıra dinlerim. Kaç veriyorsun on ikisinden?
on vereyim ben buna.
on mu?
Aynen.
Ben de dokuz nokta sekiz veririm.
Tamam. Müzik olarak mı? dokuz sekizlik falan gibi.
Nasıl? <laughs> Evet, bu şekilde videomuzu kapatabiliriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Tupaktör'le kalın. Ya.